Ne yapıyor la bu? Roşi. Mahat. Yeğenim gel buraya yeğenim. Aslan yeğenim gel. Ne yapıyor bu? Beni kör et, kör. Allah'ım beni kör et diyor ya. Ne yapıyor bu? Hele şükür gördü galiba. Tavşan kaç, tazı tut. Tavşan kaç, <laughs> tazı tut. Abi geldiler abi. Ha nereye kaçtın? Adamı kaybettim. Ben de şimdi onu kovalıyorum. Gel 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 kankam.
Böyle bir M dört mü var? Bu ne? Nasıl M dört?
<laughs> Kardeşim ben hileyim. Kusura bakma, tamam mı? Ben hileyim kankam. Kusura bakma, seni vurmak istemezdim. <laughs> Abi yapma de. Vurmayacağım seni hadi. Bulamadık mı hala ya? Şuraya bırakayım da
Yok.
Hala arıyorum.
bunu bir loot'a bakayım ya.
Bizimkiler aramıyor ki. Bizimkiler yatıyor anca. Ben arıyorum bir tek herhalde haritada.
Haydi kardeşim, haydi kardeşim.
A- Biz nasıl aramıyoruz? Arıyoruz abi.
Ne yapıyor la bu? Namaz kılıyor la adam.
<laughs>
Harbi söyleyeyim, namaza durdu bu. Allah kabul etsin kardeşim. <laughs> Lan biri mi geldi?
Her şeyi bulduk bir istediğimiz şeyi.
Lan biri geldi.